Necip çok büyük oyunlar var var ya, bilmediğimiz o kadar çok derin
Ya ben oyun abi, ben gözümle gördüğümü söylüyorum.
derin mevzular var, çok derin.
Gözümle gördüğümü söylüyorum.
Ya şu haritalar var ya, haritalar.
En büyük nimet olarak size akıl verdim diyor.
Tamam, akıl işte abi. Pazara gitmiyor musun abi pazara? Pazar kalktıktan sonra millet poşetle geliyor ki pazarda limon topluyor limon.
Sen hiç gördün mü? Apartmanları olan adamlar da yapıyor. O hastalık.
Ya ne alakası var abi?
Vallahi hastalık.
Ne alakası
Allah belanı versin hastalık.
Bak benim tavuklarım var.
Adamın dükkanının altında, evinin altında bir milyoncu var kocaman kiralık. Bu Arif abinin eski mal sahibi. Git sor. Adam karton topluyor. Allah belanı versin karton
Bir şey söyleyeceğim sana.
O çok nadir bir şey ama abi.
Çok çok.
Çok nadir. Nadir.
Çok. Var ya parayı fakirler harcamayı da bilmiyor, kazanmayı da bilmiyor.
Niye böyle çelişki içindesin?
Abi ne alakası var? Hiçbir eleştiriyi kabul etmiyorsunuz ya. Bir kere de Necip haklısın ya.
Doğru bir şey. Bak doğru bir eleştiri olur.
O zaman şöyle eleştiriyi bırak. Sen cebinden para gidip kardeş sen bana yerden toplama para veriyor musun?
Evet.
Veriyor musun?
Erzak alışveriş yapıp kapılarına bırakıyorum.
Allah kabul etsin. Peki onlar olmasa Allah sana nasıl sevap verecek?
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Benim bahçede tavuklarım var.
Söyleyeyim. Herkes zengin olsa.
Evet ya, sen öyle düşünüyorsun. Herkes rahat etsin, herkes paralı
Abi bir arıyor abi. Abi herkes rahat etmesin.